Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox karakter yapma oynuyoruz. Çünkü arkadaşlar bana 400 Robux alındı arkadaşlar. <laughs> Evet, çok fazla arkadaş dedim. Bana 400 Robux alındı. Ve artık ben Robux karakterim. Ama ben Adopt Me arkadaşlar maalesef giriş yapamıyorum. FR Pet'im var. Da oyun sever Meli oyun sınıf arkadaşıma söylemiştim. Şimdi arkadaşlar Adopt Me yerine benim bu arada FR Dog'um var. Bunu da size belirtmiş olayım. Şimdi karakter yapma oynuyoruz arkadaşlar. Daha şu anda ben 400, sadece 4 Robux kaldı. Şu karakterin baktığı yanda 4 Robux'un gördünüz. Hani gördünüz. Bugün de ben çok konuşamıyorum arkadaşlar. Her neyse, şimdi başlıyorum. Ben sesi çok garip biliyorum. Şimdi ten rengimiz normal. Şu ten rengini yapan var ama çok açık olduğu için ben bunu yapıyorum. Ve saç bölümünden arkadaşlar yüklenirse tabi. Şöyle iki tane Robux saçım var. Biri bu arkadaşlar. Bir de bu. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Saçları en son yapacağız. Şimdi mesela bir burada. Ses çok garip olabilir. Şimdi şu vücut inceltmeyi yapıyoruz. İlk şu. Hayır, yüzü göstermeyeceğim. Yüz de aldım. Saç aldım. Alt yüz aldım. Yani 400 Robux'a ne yapılır ki? 400 Robux bu arada teyzem aldı. Biraz biraz sesim inceldi biliyorum. Aslında şu kadar sesim var ama artık bu sesle birazcık daha rahat. Şimdi incelttik şeylerimizi. Şimdi clothing yerine şöyle bir şapka aldım. <laughs> Kel şeyde böyle şapka takmak biraz garip oldu. O yüzden ilk şuradan body yerinden saçımızı ekleyelim. İlk saç olarak ben arkadaşlar şunu seçiyorum. Bunu seçebilirim ya, bunu. Bunu seçiyorum, bana ne, bu daha güzel. Şapkayla da güzel duruyor. Shears olanda bir tane var arkadaşlar, yani Robux'lu. Robux'lu bu. 5 Robux, yani çok ucuz. Sonra altta olarak bayağı var gördüğünüz gibi. <laughs> Sonrası free geliyor. Ama ben şu üstü çıkartacağım. Bu üstü şu anda kullanmayacağım. Alt olarak şunu hiç kullanmadım arkadaşlar. Da beyaz böyle ama beyaz <laughs> birazcık garip oldu yani. Bir şöyle var. Evet, şöyle üstünde level yazıyor. Tamam bunu seçiyorum ben bu seferlik. Şimdi arkadaşlar characters yerine geldim. Ay, buradan bütün yaptığım karakterleri gördünüz ve yüzü de gördünüz artık. Şimdi ilk face yerine gelerek şu yüzü seçiyoruz arkadaşlar. Bu arada bir kafamız çok ezik. <laughs> Gerçekten şöyle ezilmiş gibi bir kafa. O yüzden ben hemen şunu seçiyorum.
Animaton yerinde arkadaşlar bu arada şu duruş. Aldım buna 50 Robux'ta. <laughs> Robux'umu bitiren şey aslında bu arkadaşlar. 50 Robux çok pahalı. Ama şunları seçiyorum. Bu arada Melihcan Ayar oyun severe abone olmayı unutmayın. 18 abone kendisi. Hadi bir 20 yapın. Beni de 20 yapın ha. Beni 13 yazın. Yapın. 11'eyim. Evet, şöyle gibi şöyle bir şey oldu. Şimdi karakter yerinden de şeylerim var. Mesela bunu bir ben hepsini şöyle New Robux diye yapıyorum. New Robux. Klavyem çok siyah biliyorum. Şöyle gördüğünüz üzere bunu da kaydettik. Birazcık bekleyelim tabii. Burada pek dönmüyor nedense arkadaşlar. Bu eskiden çok fazla dönerdi. Mesela şurada eski karakterlerimden biri var. Bu arada neden kaydedilmedi anlamadım hiçbir şey. New Roblox yazın bu sefer de. Saniye bir tek nokta koy. Bir tek nokta olmuyor. İş. Ya. İp. <laughs> İp nasıl şeyse artık ip koyuyorum ismini. Şimdi şuradan şuraya girip bir daha gireceğim. Hala olmadı. Her neyse bakın aşağıda arkadaşlar eski karakterlerimi de tanıtabilirim. Çünkü karakter bitti. Çok az şey aldım zaten Robux'la. Ve şimdi çok eski karakterim olan şuna geçiş yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz şöyle bir karakterim var. Eskiden bunu çok kullanıyorum. Gerçekten şunlar benim hayatımın yarısını geçirdi arkadaşlar. Şunu da çok kullandığımı hatırlıyorum. Şu. Yanında bir şey görüyorsunuz fareyi. Evet, şimdiki karakterimiz mesela şöyle bir şey yapacağım. Mesela şunu da ilk yapmıştım. Daha ilk bu hesabı açtığımda. Bu ilk hesabı açtım, bunu yapmıştım arkadaşlar. Yani o zaman hiç Robux Mobux alacağımı düşünmüyorum. Yani <laughs> teyzem aldı ama. Mesela ben şimdi arkadaşlar şu karaktere geçiş yapacağım. Şurada böyle bir karakter daha yapmışım. Evet. Bu arada yarın mı? Bir hafta sonra bir video daha geliyor arkadaşlar. Bu karakterle oyun oynayacağım. Bye. Bye.